Restoranlar, kafeler, lokantalar ve kıraathaneler. Polis İstanbul'da yeni normal dönem denetimlerindeydi. İşletmeler tek tek kontrol edildi.
Covid on dokuz tedbirleri kapsamında denetlemeye geldik.
Firmamız hazırdır efendim. Covid on dokuz.
Normalleşme süreci devam ediyor. Ancak kurallara yeterince uyulmamasıyla artan hasta sayısı tehlikenin ne kadar yakın olduğunu tekrar hatırlattı. Denetimler sıklaştırıldı.
İstanbul polisi yeni normal dönemde kurallara uyulup uyulmadığını yerinde denetimlerle kontrol ediyor. Ekipler şu anda bir kafede ve denetim gerçekleştiriyor.
Tüm ilçelerde sosyal mesafeye uyum, maske kullanımı ve hijyen denetimi yapıldı.
Uzun zamandır evdeyiz, çıkamıyorduk. En azından şimdi bu normalleşme günlerinde ailece bir gelelim dedik. Bütün kurallara uyarak uymaya çalışıyoruz.
Polis hem iş yeri sahiplerine hem de müşterilere uyarılarda bulundu.
Devletimizin aldığı tüm kanunlara ve yasalara uyuyoruz. Ateş ölçerimizi, dezenfektanımızı ve sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz. Memnunuz, çalışıyoruz.
İşletmelerin kapanış saatleri de denetlendi. Kurallara uymayanlara işlem yapıldı.